Günaydın arkadaşlar. Bugün Trabzon'dayım. Ee, Sürmene Manastırı'nın çok yakınında, altında bir bölgede. Akşam e, manastıra uğradım ancak kış mesaisine girdiği için saat dört buçukta kapanmış. Ben saat beş civarlarında ulaşabildim. Bulunduğum bölgeye çok yakın, yaklaşık üç dört kilometre uzaklıkta. Buraya kadar gelmişken orayı da görmeden gitmek istemedim açıkçası. O sebepten hazırlanıyorum. Tekrardan manastıra çıkacağım. Orada bir otelde kaldım. Sezon kapandığı için aslında şey, e, <clears throat> kalabalık yoktu. Sakindi de. Hava çok soğuk değil. Derece tahminimce herhalde on iki on üç derece civarında. Bugün güzergahım tahminimce Trabzon'un içine gideceğim manastırdan sonra. Oradan yönümü Rize'ye doğru çevireceğim. Hava koşulları ve zaman müsait olursa Soğanlı geçidine doğru geçip oradan da Bayburt üzerinden dün kaldığım ve çok memnun olduğum, memnun olarak kaldığım Gümüşhane'deki e, uygulama oteline gideceğim. Ortalama iki yüz kilometreye yakın bir sürüşüm var. Tabii bu sürüş Hava koşullarına ve bölgedeki gezilecek yerlere göre değişecek. Bugün hava sabah kalktığımda çok kötüydü. Ya da alışmam gerekiyor sanırım. Karadeniz'in hava koşulları bu şekilde. Sabah kalkınca insanın hiçbir şey yapası gelmiyor ama güne ilerledikten sonra keşke sabah erkenden çıksaydım diyorsunuz. Dün çünkü aynısını yaşadım. Gümüşhane'de çıkayım mı çıkmayayım mı kararsızdım. Ama ondan sonra saat on bire doğru, hatta on buçuk filandı. O saatlerde hava açtı ve gayet güzel bir ortam oldu. Keşke dedim daha erkenden yola çıkmış olsaydım. Gördüğünüz gibi eşyaları hazırlamak, toplamak, motora yerleştirmek ciddi şekilde büyük bir zaman alıyor. Bu sadece motora yükleme aşaması. Bütün kıyafetlerim, eşyalarım hepsi bunun içinde olduğu için bütün çantayı dağıtmak zorunda kalıyorum. Dağıttıktan sonra tekrar toplaması inanılmaz derecede zaman alıyor. Topla, getir. otuz otuz beş kilo kendisi geliyor zaten. Belki daha fazla. Taşıması cidden zor. Evet, son bağlantıları da yapıp yola çıkacağım. Teşekkürler.
Hava on iki buçuk derece. Sümela Manastırı'na doğru gidiyoruz bakalım. Doğa gördüğünüz gibi harika bir görüntü ya. Çok güzel. Biraz geç kaldım. Saat beş. Hava da yavaş yavaş kararmaya başladı. Saat beş, hava kararmaya başladı ama hiç olmazsa buraya kadar gelmişken görelim. Ağaçlar tahminimce elli altmış metre var. Belki daha fazla.
Manastıra dün de gelmiştim. Kış mesaisi olduğu için kapalı ama bugün tekrardan geldim. Hava çok sisli. Orta sıcaklıkta ama sırt çantam olduğu için ve motosiklet ekipmanlarıyla yürümek biraz zorluyor. Adamları öyle bir yere manastır yapmışlar ki kimse gelmesin diye. Görüntü şöyle. Sisten aşağısı gözükmüyor. Ha gayret. Son basamaklar. Dizlerim kopuyor galiba.
Az öncekiler son basamak değilmiş. Ah, daha çok basamak varmış. Girişte vatandaş iseniz eğer altmış T L'ye şöyle bir müze kartı alıyorsunuz. Kolay gelsin. Seni bu kadar basamağa inip geri mi çıkacağım ben? Bilseydim çantamı yanıma almazdım. Kusura bakmayın, kameraya da çok bakamıyorum. Yerler inanılmaz kaygan. Ee, bir şeyler var orada. Açıkçası çok detaylı gezmek istemiyorum. Fazla bir vaktim yok. Kütüphaneymiş burası sanırım. İniş aşağı inerken bir kontrolümüzü yapıp gidelim. Oo, çok güzelmiş.
Manastır ve kiliselerdeki süsleme geleneğine bağlı olarak Hazreti İsa'nın, Hazreti Meryem'in, havarilerin hayatını ve mucizelerini anlatan fresklerle süslenmiştir. Fresklerin en önemlileri Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in birlikte betimlendikleridir. Sümela'nın ana kaya kilisesinin tavanında da Horato Aurito ya da Karya Meryem'i diye adlandırılan, dünyada hiçbir yere sığmayan Tanrı'yı karnına sığdıran Meryem anlamına gelen sahneye yer verilmiştir. Çocuk İsa, Hazreti Meryem'in karın hizasındadır ve her iki eliyle kutsama anlamına gelen takdis işareti yapmaktadır. Hazreti Meryem'in ve çocuk İsa'nın başının etrafında hale vardır. Hale, Hristiyanlıktaki fresk ve ikonalarda inanmışlığı ve kutsallığı göstermektedir. Ancak betimlemelerde Hazreti İsa'nın başındaki halede onu betimleyen harfler de yer almaktadır.
Mutfakmış burası. Fırın. Çok güzel bir dekor vermişler. Burası hamam. Hamam diye geçiyor. Rahip odaları. İçeride sanırım restorasyon var. O bölgeye giriş yasak gözüküyor.
Yapılmış olur.
Yemekhaneymiş burası. Kiler. Yukarıya bakmak isterseniz insanın başı yanıyor. Abi nasıl yaptınız burayı ya?
Keşiş hücreleri varmış. İlk önce bir buraya bakalım. Rahip odası. Şapel. Burası yolun sonu. Gidelim, devam edelim. Buradan yukarı çıkılıyor sanırım. Bakalım bakalım. Manastır macerası da neredeyse bitmiş oldu. Kolay gelsin.